Vurmayın beni.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Kaçıyor.
Oy yatırdım aşağı hepsini. Ne yapıyorsun orada dedi, bastım kafaya. Hop şuna da yatsın. Yiğit ne oldu?
Ya.
Yiğit ne oldu? Selam dostlar. Hepinize merhaba. Bir bir C S bir altı videosu ile daha sizlerleyim. Ekran birazdan gelecek. Meraklanmayın. E gel artık. Evet hadi bakalım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. İyi bayramlar. Bu da bayram hediyesi olsun size. Onu ben vuramadım mı? Vay anasını, bizim Yılmaz vurmuş. Vay K S C vay. Şimdi yakında adam yok. Bir flash'ımı atıyorum. İkinci flash'ımı atıyorum. Üçgen varsa kör. iki yüzde seksen var. Kör kör taradı ama öldü. beş mermiyle yola devam ediyorum. yirmi altı iki frağım var. Hiç fena değil. Keşke ilk başta rekordu başlatsaydım ama biraz geç başlattık. Yiğit yine diyecek abi vuramadım ya.
Ya.
Ya. Bir alt tünel var. Evet tünel çatışıyor şu an bizim adamla. Vurdu. Sorun değil. Sorun değil. Delikten çıkıp vuracağız.
Hadi alırız.
Delikten çıkıp vuracağız şimdi. Görmedi, görmedi. Ah be.
Ah be, çok yak Alamadın, alamadın.
Aldık mı?
Aldık aldık. Biz aldık.
Ah be!
Aldılar. Evet. Neyse. İlk elimiz bu sizin.
Nasıl ü
Pe.
Ben de üç vurdum.
Vallahi ilk elleri.
Niye sen birincisin? Kardeş.
Şuraya doğru bir E G. on iki vurdum. S G'den damage yemedi. Bu kez rotayı buraya çevirdim. One flash, two flash. Kör bu adam. Tek atamadım, üzgünüm. Çıktım, iki attık. Neyse devam ki. Şuradaki adam devam ediyor. Abi ne yapayım ben bu durumda?
Vurdum vurdum ki.
Yiğit vurdu solunda. Evet tebrikler. İkramiye kazandı Yiğit. Tebrikler Yiğit, ikramiye kazandın.
Vurdum.
Bizden bir adet yoruma getirin arkadaşlar ne kazansın.
Ne kadar?
Adamı görmüyor bile Yiğit. Yemin ediyorum beni koklayarak mı vurdun Yiğit? Ne yapıyorsun Yiğit? Allah beni nasıl vurdun peki? Bütün şeyini bende mi kullandın?
Bilmiyorum ki.
Enerjini, yeteneğini.
Bütün şansımı sende kullandım abi.
Anlamadım ki kardeşim. Şey yapacağım. Orta smoke biliyorsunuz. Devam hız kesmeden. Orta göreceğiz mi? Bir geçti. İki geçti. Üç de geçti. Şu bir.
Sen abi sen nasıl görüyorsun ya sen?
Şu iki. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Kardeşim wallhack var benim gözlerimde.
Ben kör ol, kör.
Yiğit neredesin?
Ah be.
Delikanlı gibi çatışalım mı seninle?
Ben önümü göremiyorum ki. Baştan önümü göremiyorum.
Şu güzel flash. Abi onu vur ama. Mermisi bitti. Aa delici ne yapıyorsun? Bak deldim kafanı şu an. Şurada adam var galiba. Ama riskli. Gerçi bizim adammış. E, radarda... Heh, tamam. Go. Şöyle de bir klas hareket yapalım. Hop.
Lütfen.
Nerede bunlar?
Abi I P ne?
yedi komdayız şu an. Helal. Bu arada arkadaşlar Regedit ve C F G'mi isterseniz Instagram'dan benimle iletişim kurabilirsiniz. Instagram adresini Furkan Arslantaş. Onu da açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yine aynı sumo atıyorum. üç dört kişi geçti. Bir tane alt tünel var. dört beş kişi var. Yoğunluk burada. Ee, şurayı tercih edelim.
Bu arada.
Adam kör. İki tane nice flash. Yakın taraf kör olmadı. Allah, hiç vuramadım adama. Yapacak bir şey yok. Oy, şu hayatımızı kurtardı. Vallahi Yılmaz kurtarmış. Hop hop. Yiğit'e bak. Yiğit saklanıyor orada.
Oğlum abi hayat.
Yiğit arkasını döndü kaçıyor.
Aa! <laughs>
<laughs> Vallahi arkasını döndü kaçıyor. Vay garibim vay. Videoda kendini izlersin artık arkanı dönüp kaçarken. Yiğit.
İnşallah.
Ay senin ben. Yiğit T geç, T T çabuk T geç.
Nefreti geçecektim. Olmadı.
Oğlum bir ayarlayamadık şunu ya.
Bu kez buradan, bu kez buradan, bu kez buradan.
A W P şok. Onu kasmaktan şimdi vuramadım ya.
Koskoca milyarder bomba kurduruyorsunuz. Adam yanımda la. Niye vurmuyorsunuz onu? Çıldırıyorum. Nasıl olur bu iş? Allah'ım yarabbim, şaka gibi öldüğüm roundlara bak ya. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Birini yaraladı bizimki. üç, dört geçti. Bir daha teşekkür ederim beni kırmadığın için Kediracım.
Şimdi birini
Yılmaz A P misin? He?
Efendim abi.
Yılmaz'a söyledim de.
Hayır. Kafa atıldım ya.
Yılmaz öldü. Çöp ya bu Yılmaz.
Öldüm ya.
Çöpsün oğlum.
Tutuyor abi adam teröriste, ne yapayım?
Sen de pus.
Adam.
Abi önünden adam atlıyor, beni vuruyor ya. Allah çarpsın tebrikler ya. Vallahi tebrikler. Allah Kur'an çarpsın tebrikler. Ne yeteneğini kullandı falan filan. Neyse hadi.
Evet.
Player desen ayrı. Şu bir. Smoke geldi, sıkıntı.
Flash atmazsanız birini vururum. Vurmayın beni.
Oğlum ne yapıyorsun orada ya?
Oy, yatırdım aşağı hepsini. Ne yapıyorsun orada dedi, bastım kafaya. Hop şuna da yatsın. Yiğit ne oldu? Yiğit ne oldu? Beş mermi bize yeter.
<laughs>
Oğlum gözümü açamadım ki ben ya.
Gözünü bir açarsın yanında belirmişim aslanım.
Ben de.
<laughs> Vallahi adam arkamda belirdi.
Ya. Üstümde. Şşt, tamam, beş mermi aldık kilimizi. Deagle devam ki.
Zınk.
O adamı Deagle alamazsın ama.
Adam Deagle'la alamam dedi.
Şimdi
Nerede yerini söyle alayım hadi evreni. Ortada değil mi?
Bilmem.
hadi lan ben. Ha, şeyde long long
Adam tek başına oynuyor.
adam öyle
Adam tek başına oynuyor.
koşuyor adam be.
Helal sana.
Ne dedin sen?
Ay.
Hayır ya.
Alamazsan bu da kapak olsun. <laughs>
Son saniye be.
Aa.
Ya adam öyle son saniye hevesini kursağında bırakırım.
Ya kanka.
Devam ki.
Şimdi Milver abi alacağım ben.
Çok az kalmıştı be.
İyi.
kırk iki. Yılmaz neredesin delikanlı gibi?
Ben tutuyorum.
Sen neredesin?
Ah şakasın ya Belir.
Hayır ya. Milver abi.
Ah be.
Bana yaptın değil mi?
Hı hı. Kutu üstü.
Şimdi birine bir vuracağım diyorlar. Bir anda.
Bu da çok güzel, onu da aldık. Şuraya bir şey yapayım. Adam var mı yok mu bir ölçelim orayı. Orada adam yok. Oraya aim tutmuyorum o yüzden. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Bu taktikleri kullanın derim ben. A F K en sevdiğimde ama.
Şimdi Milver abi ölecek.
Hop yat aşağı böyle. Bu olmaz öyle hebre hebre bekleye bekleye olmaz. Helal lan sana çu.
Hayır.
Helal lan sana çu. Vallahi helal, oynadı çocuk.
Ben birine otuz iki vurdum herhalde.
Oynadı oynadı.
Kime vurdum?
Vallahi oynadı ha.
Biri bana bombayla yirmi dokuz vurdu.
Ya sal beni, sal beni. Allah seni ne yapmasın.
<laughs> Dur A W P bu sıkıntı.
Hayır.
Yat aşağı A W P fark eder mi Deagle?
Vallahi yemin ederim var ya, gelişinden sen olduğunu anladım.
A W P K Deagle K.
Gelişinden senin olduğunu anladım ya.
O. Peki sonu nasıl bitti? Adamlar merde. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak bu bitse.
Aha, o neymiş
Yok be.
Ondan sonra o neymiş ya?
ya?
Devam ki yapsak.
O
C dört merde. Onunu satayım.
Eee. <laughs>
Arkadaşlar videoyu harbiden burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Yanımda da Yiğit kardeşimiz vardı. O sonradan partiye katıldı. Yılmaz vardı. Evren vardı. Bir kardeşimiz daha var. İsmini de bakayım yapamıyorsun. Emirhan. Onlara da buradan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Discord'a gelirseniz de böyle ara sıra izleyicilerle oynuyoruz. Hem videoya hem yayına falan gelmiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.